Çocuklar, yeni devler okulumuz hayırlı uğurlu olsun. Bu devler okulunda sadece devler eğitim alabilir. Anladınız mı çocuklar? Pek anlamış gibi durmuyorsunuz ama.
Anladık öğretmenim, merak etmeyin.
Neyse çocuklar, şimdi size birkaç soru soracağım.
Hanzo soru sever.
Sorun öğretmenim, dinliyoruz.
Çocuklar, polisin numarası nedir?
Öğretmenim cevap çok basit. Tabii ki de yüz on iki.
Hayır.
Öğretmenim cevap yüz elli beş.
Aferin Godzilla. Tepegöz sıfır. Godzilla sana yüz veriyorum.
Neyse sıradaki soruyu bilirim artık.
Evet çocuklar, buz erirse ne oluşur?
Allah'ım çok kolay bir soru bu. Kayak alanı olur ve oradan aşağı kayabiliriz yani.
Hayır salak, buz erirse su olur.
Affedersiniz öğretmenim, bir an kafam Uludağ'a gitti.
Neyse çocuklar, hadi bari bunu bilin. Çok kolay bir soru.
Öğretmenim cevap beş.
Hanzo da beş diyor.
Evet öğretmenim cevap beş.
Cevap beş.
Öğretmenim bence de cevap beş.
Ee Tepegöz sen kaç diyorsun?
Öğretmenim şahsi fikrim cevabın elli beş olduğu yönünde. Şimdi cevap beş olsa sınıftaki herkes beş derdi zaten.
Saf, sınıftaki herkes beş dedi zaten.
Hayır öğretmenim, yanılıyorsunuz. Ben beş demedim.
Ha, Tepegöz.
Öğretmenim kızmayın. Bu benim şahsi düşüncem yani.
Neyse tamam, sakinim. Sıradaki soruya geçelim o zaman. Evet, bu soruyu da bilemezsen Tepegöz, yazıklar olsun sana. Evet çocuklar, sırayla cevap verin. Soru çok basit. Hangisi daha büyük? Fil mi yoksa aslan mı daha büyük?
Öğretmenim tabii ki fil.
Hanzo da fil diyor.
Öğretmenim cevap fil.
Bence de öğretmenim, fil daha büyük.
Öğretmenim kesinlikle fil daha büyüktür.
Aferin çocuklar. Tepegöz sence hangisi daha büyük? Fil mi aslan mı?
Öğretmenim kusura bakmayın ama ben bu soruya katılmıyorum yani.
Ne?
Öğretmenim bence fil küçüktür. Şehrimizdeki cami daha büyük yani. Yani mantıklı bir şekilde düşündüğümde cevap cami çıkıyor öğretmenim. Yani ben cami diyorum öğretmenim.
Ulan Tepegöz, senin kadar salağını daha önce görmedim. Çocuklar, herkes okula velisini çağırsın. Toplantı yapacağım. Şimdi çıkın, okula anne ya da babanızı çağırın. Toplantı yapacağım. Bu böyle olmaz ya. Hadi çocuklar hızlı olun. Annenizi ya da babanızı çağırın okula.
İyi de benim annem de yok babam da. Neyse en iyisi fakiri çağırayım.
Evet Tepegöz fakiri çağırabiliriz.
Hadi huysuz koş, fakiri çağıralım hemen.
Oh be, dünya varmış.
Fakir! He fakir?
Banyoda ne yapıyorsun fakir?
Ne oluyor be? Tepegöz, banyoda ne yapılır?
Yani fakir duruma bağlı olarak değişir. Matematiksel olarak hesaplarsak...
Ya Tepegöz tamam be, sus sus, ne istiyorsun söyle.
Fakir, öğretmenimiz velilerinizi çağırın dedi. E bizim de velimiz olmadığına göre mecbur sen geleceksin yani.
Tamam tamam geliyorum, bekleyin.
Godzilla oğlum, inşallah okulda yaramazlık yapmamışsındır.
Yok anneciğim, ben derslerime çalışıyorum.
Aferin oğlum, hadi gidelim. Anneciğim, öğretmen seni okula çağırdı.
Oğlum yaramazlık mı yaptın okulda?
Yok anne, ne yaramazlığı.
Neyse gidelim şimdi görürüz bakalım.
Tamam anneciğim, gidelim.
Babacığım, canım babam.
Ne oldu evlat?
Babacığım, öğretmen okulda toplantı yapacakmış.
Tamam evlat, gidelim hadi.
Gel babacığım, takip et beni. Hadi babacığım, hemen okula gidelim. Öğretmen toplantı yapacak.
Ano, okul, toplantı.
Seni eşek seni, yaramazlık yaptın demek ki.
Hanzo yaramazlık yapmadı. Öğretmen toplantıya çağırdı.
İyi tamam gidelim bakalım. Bu öğretmenin derdi neymiş? Eğer ki seni şikayet ederse onu bir güzel döverim. İşte geldim çocuklar. Haydi bakalım gidiyoruz. Gidelim okula, öğretmeninizle konuşalım. Haydi gelin.
Tamam fakir, gidelim. Bundan sonra sen bizim velimizsin.
Tamam kabul. Sizin veliniz olurum.
Evet sevgili veliler, hepiniz hoş geldiniz. Çocuklarınız gerçekten çok akıllı.
Aslan oğlum benim.
Canım oğlum benim.
Aralarında bir tane salak var, o da Tepegöz.
Öğretmen bey ayıp oluyor yani.
Beyefendi, huysuz akıllı ama Tepegöz tam bir salak.
Yani evet biraz kafası çalışmıyor olabilir.
Yok canım, bildiğiniz salak. Ona gidin bir beyin taktırın, beyni küçük geliyor.
Nasıl yani anlamadım.
Beyefendi anlamayacak bir şey yok. Tepegöz salak. Şu arkamda görmüş olduğunuz soruyu bile bilemiyor. Kuş beyinli.
Tamam o zaman öğretmen bey. Ben Tepegöz'e beyin taktırırım. Şimdi hastaneye götürürüm onu.
Diğer veliler siz merak etmeyin. Hepinizin çocukları gerçekten çok akıllı. Bu sınıfta tek salak var, o da Tepegöz.
Bu böyle olmayacak. Tepegöz'e bir beyin taktırmak şart oldu. Neyse ben gideyim artık Tepegöz'ü hastaneye götüreyim.
Fakir Allah aşkına söyle, nereye gidiyoruz ya? Meraktan çatlayacağım şimdi.
Gel Tepegöz gel, geldik işte.
İyi de burası hastane.
Evet Tepegöz, sana beyin taktıracağız. Artık çok akıllı olacaksın. Merhaba doktor bey, kolay gelsin.
Sağ olun Fakir Bey, buyurun.
Doktor bey, Tepegöz'ün dersleri çok kötü. Ona birazcık beyin takalım. Elinizde fazladan kullanmadığınız beyin var mı?
Fakir Bey, elimizde beyin yok ama isterseniz Tepegöz'ün beynini teknolojik beyin yapabiliriz.
Evet evet, teknolojik olsun. Ben de teknolojik olacağım.
Tamamdır. Tepegöz'ün beynini teknolojik yapalım. Yani daha akıllı olsun. Şu anda çok beyinsiz.
Merak etmeyin Fakir Bey. Bu işlemden sonra Tepegöz bilim adamı gibi olacak. Hemen başlayalım isterseniz.
Tamamdır, olur, süper olur.
Hadi gel Tepegöz, başlıyoruz. Evet Tepegöz, şimdi seni bu makineye bağladık, artık çok akıllı olacaksın. Şimdi elimde bir takım notlar var eskiden beyninin nasıl olduğuna dair. Mesela Tepegöz, eskiden beynin çok beyinsizmiş, artık onu düzelteceğiz. Artık beyinli olacaksın. Eskiden eksi bin I Q'ymuşsun, artık artı bin I Q olacaksın. Eskiden aptalmışsın, artık aptal olmayacaksın. Eskiden salakmışsın, artık salak da olmayacaksın.
Süpersiniz doktor bey, süpersiniz. Allah sizden razı olsun.
Rica ederim Tepegöz, artık başlayalım.
Hadi doktor, şu Tepegöz'ün beyin ameliyatı yapın. Başka bir şey istemiyorum. İnşallah bundan sonra Tepegöz bilim adamı olur.
Şimdi bu kafandaki şey sayesinde kafana elektrik vereceğiz. Beynindeki tüm hücreleri öldüreceğiz ve sana sıfır paketinden yeni çıkmış hücreler vereceğiz Tepegöz. Daha yeni açıldı, jelatinleri yeni söküldü yani.
Oley be, adamsın doktor. Sıfır kilometre beynim olacak.
Hazır ol Tepegöz, elektriği veriyoruz.
Her abone ve her like Tepegöz'e bir beyin arkadaşlar. Bakalım Tepegöz ne kadar akıllı olacak. Sizin desteğiniz sayesinde bu Tepegöz'ü akıllandıracağız arkadaşlar. Like attıkça Tepegöz beyin kazanıyor.
Aa, olamaz. bir artı bir iki, iki artı iki dört, dört artı dört sekiz, sekiz artı sekiz on altı, olamaz.
İşte bu güzel, işe yarıyor.
Olamaz, hayır, durdur şunu, dayanamıyorum artık.
Olamaz, ne oluyor?
Hayır, ne oldu içeride?
Hayır dur, gitme. Bir hata yaptım, dur.
Olamaz ya, ne oldu burada? Doktor bey ne oldu?
Fakir Bey, bir hata yaptım maalesef. Elektriği fazla verdim tabii, onu hesaplayamadım.
Burası neresi böyle ya? Neresi burası?
Aa, Tepegöz geliyor. Dur şununla konuşayım. Tepegöz dur.
He?
Ne haber Tepegöz?
Sen kimsin oğlum? Adımı nereden biliyorsun?
Ne diyorsun Tepegöz?
Ya defol git başımdan be. Allah Allah, manyak bu ya.
Tepegöz buraya bak.
He? Siz kimsiniz?
Biziz Tepegöz, tanımadın mı?
Bunlar da manyak çıktı ya. Defolun gidin kardeşim başımdan. Allah Allah ya.
Ne olmuş buna ya?
Kafayı sıyırmış aşkım.
Evet zengin.
Aha ano baksana babam geliyor, okuldan çıkmış.
Tepegöz aşkım dur aşkım, nereye gidiyorsun?
Bana bak bacım. Bana aşkım falan deme, terbiyeni takın.
Tepegöz aşkım ne diyorsun?
Baba okul nasıldı baba?
Lan defolun gidin be. Allah Allah ya. Birisi baba diyor, birisi aşkım diyor.
Ana babama ne olmuş, bizi tanımıyor ana.
Bu şehirdeki herkes kafayı yemiş ya. Bir ben zekiyim.
Şöyle şuradan çıkayım. Evet, çıktıktan sonra müzik şölenimize başlayacağız. Haydi bakalım. S, S. Fark var seninle de iyi arasında büyük bir fark var. Benimle de senin aranda kocaman bir fark var. İyi ile de kötü arasında küçücük bir fark var.
Ula oğlum bu Tepegöz iyice kafayı yedi ya. Şuna bak ya.
Benimle de senin aranda kocaman bir fark.
Delirdi oğlum resmen.
Maymunlar cehennemindeyim.
Oğlum bu nedir ya? Bu Tepegöz ne bağırıyor böyle?
Hiç kimse duymamış. Maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse duymamış.
Ne oluyor be? Halo aşkım ne oluyor?
Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış.
Aşkım vallahi bu Tepegöz kafayı yedi.
Fark var seninle de benim aramda kocaman bir fark var.
Binamızın üstünde deli gibi zıplıyor ve şarkı söylüyor aşkım.
Etrafı yapmak eğlenceli yapılmadı diye.
Ne yapmaya çalıştığını anlamış değilim yani.
Hadi çabuk çabuk şu televizyonu da çıkartalım. Evet güzel.
Fark var. He? Ne oluyor orada ya? Orada bir şey oluyor. Dur bir gideyim şuraya.
Hadi hadi daha çalınacak bir sürü şey var.
Tamam tamam.
Şşt, ne yapıyorsunuz lan?
He Tepegöz.
Kolay gelsin. Yardıma ihtiyacınız var mı?
Şey e, yok Tepegöz sağ ol ya, biz çalarız.
Tamam, nasıl isterseniz mümin kardeşlerim.
Olamaz, polisler geliyor.
Çabuk çabuk hızlı olalım.
Canım dostlarım, merak etmeyin. Sizin gibi iyi yürekli insanlara ben her zaman yardım ederim.
İhbar aldım, hırsızlık vakası. İşte buradalar, gördüm hırsızları.
Tepegöz bir şey yap.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Tepegöz çıkın çabuk Tepegöz.
Gördünüz mü? Ezdim onu. Sizin gibi akıllı ve iyi arkadaşlarım olduğu için gerçekten çok şanslıyım.
Sağ ol Tepegöz, sen de çok iyisin gerçekten.
Evet evet neyse biz artık gidelim. Hadi gel şu televizyonu hemen arabaya yükleyelim.
Bunlar kadar iyi yürekli arkadaşlarım olduğu için gerçekten çok şanslıyım. Dünya zaten böyle iyi insanların hatırına dönüyor. Görüşürüz dostlarım. Ben de artık gideyim.
Aa, Kerem komiser ezildim, yardım edin. Tepegöz hırsızlara yardım etti.
Çabuk çabuk koş koş. Bu Tepegöz iyice kafayı sıyırdı ya. Amacı ne anlamadım.